Sevgili dostlar, merhaba. Yeni bir videoda birlikteyiz. Kendime ait bir aşk şiiri okumak istiyorum. Benim Uzak Sevinçler adlı şiirim. Ne zaman mutluluk kapımı çalacak? Ömrümce hayal aleminde yaşadım. Ne zaman gülersem güller açacak. Uzak sevinçlerde teselli aradım. Ne zaman kümülüsler misali özgürsem, sana ulaşmak imkansız geliyor. Ne zaman uzak sevinçleri beklesem, birileri benden seni çalıyor. Ne zaman ılık rüzgarlar esecek? Yüreğim baharı unuttu, duyuyor musun? Ne zaman hasretim sona erecek? Sabrım tükendi artık, anlıyor musun? Ne zaman yanımda bulurum Allah'ım? Öpüşüyle uyanmak mucize olurdu. Ne zaman doğacak seninle sabahım? Kollarında olsam kalbim dururdu.